Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende alan test yediye geldik. Bismillah diyelim birinci soruya dalalım. Alan testlerinin bu kısmında şunu göreceğiz arkadaşlar. Benzerlik formül gibi aklında kalsın. Ee, şöyle yazamadım. Bir dakika. Düzgün yazalım arkadaşım. Benzerlik oranının karesi eşittir alanlar oranı. Ne demek istiyoruz? Sorularda göreceğiz. Pembe renkli bölgenin alanı diyor. Şimdi buraya A dersem tek çizgi A, bura A olacak. doksan A B, doksan A B benzerliğini yakaladım. Şimdi F D dörtmüş. E, F E iki kök beş. Pisagor'dan buranın iki olduğunu biliyoruz. A B altı. Şimdi ilk uyarımı yapayım. Bir üçgenle şuradaki şu parça kıyaslanmaz. Üçgenle üçgenin benzerliği olur. Dikdörtgenle dikdörtgenin, yamukla yamuğun gibi düşün. Şimdi şu üçgende büyük üçgenin benzerliğini bulalım. Bu üç, küçük üçgende büyük üçgen diyelim. altının A'nın karşısı altı, büyük üçgende A'nın karşısı iki. Benzerlik oranı üç. Bu ne demektir biliyor musun? Benzerlik oranının karesini al dokuz. Alanlar oranı. Dikkat edin, yine söylüyorum. Üçgenle şu parçanın alanı kıyaslanmaz. Üçgenle üçgenin alanı kıyaslanır. Bu ne demektir biliyor musun? Büyük üçgenin alanı küçük üçgenin alanının dokuz katı. Ben küçük üçgenin alanı, hani küçük üçgenin alanını bulalım. Dik kenarlar çarpımının yarısından. dört kere iki sekiz, yarısı dört. Alanı dört. Büyük üçgenin alanı bunu dokuz katı. Tamamı otuz altıymış. Tamam, pembe alanda nedir? Şu dört haricinde kalandır. otuz ikidir. Bir Bursa. Şimdi geliyoruz. İki üçgenin benzer e, alan S bir yirmi beş birim kare santimetre kare, S iki yirmi dört santimetre kare. Şimdi B C uzunluğunu istiyor. Buraya X diyelim. Şimdi formül gibi aklında tut dedik. Benzerlik oranının karesi eşittir alanlar oranı. Benzerlik oranını bulalım. Küçük üçgende doksanın karşısı on. Büyük üçgende doksanın karşısı X. Bu benzerlik oranının karesi eşittir alanlar oranı. Sakın burayla burayı benzer e, alanlar oranı kurma. Üçgenlerin alanları oranı olur. Küçük üçgenin alanları yirmi beş. Büyük üçgenin alanı, çünkü benzerliği ona göre kurduk, kırk dokuz. İki tarafında kökünü alalım. Cırt cırt. on bölü x eşittir. yirmi beş beşin karesi olduğu için beş diye çıkar. kırk dokuz yedinin karesi olduğu için yedi diye çıkar. İçler dışlar çarpımından beş x eşittir yetmiş. X de buradan on dört olarak bulunur. iki Edirne. Bir burada oran veriliyor. A C A D'nin iki katıymış. Verilenlere göre boyalı üçgenlerin alanları oranı ne olabilir? Şimdi buraya alfa diyelim. Alfa diyelim.
A D'ye K diyelim. A C'ye iki K olur o zaman. Şimdi şuraya beta dersem buraya da teta diyelim. Alfa, beta, teta'nın toplamı bir üçgen, yani üçgen yüz sekseni belirtir. Alfa, beta buranın tamamı da teta. Benzerliği yakaladık. Şimdi benzerlik oranlarını bulalım. Olabilir demesinin sebebi şu alanlar oranı. Diyelim bir yerin alanı A, diğerinin üç A. Hangisinin hangisi oranını dememiş. Oran bire üç de olabilir. üç bölü birden üç de olabilir. İki ihtimalden biri gelecek zaten. Şimdi benzerlik oranını bulalım. Küçük üçgende beta'nın karşısı K. Büyük üçgende beta'nın karşısı iki K. Benzerlik oranı bir bölü iki. Ya da hangisinin hangisine benzerliği demediği için ikidir. iki bölü bir. Benzerlik oranının karesi alanlar oranıdır. bir bölü dört veya dört. Sakın şıklarda niye yok deme ne dedik? Üçgenli üçgen, benzer üçgen. Sakın burayına burayı yapma. Çünkü alfa, beta, teta, alfa başka açılarını bilmiyorsun. Bildiklerini kıyaslayabilirsin sen. Buna dikkat edelim. Küçük üçgenin alanı, bunu, bunu varsa istersen küçük dört oranı olsun. Küçük üçgenin alanı A ise büyük üçgen dört A olacak. O zaman buraya üçe kalacak. Burada da tam tersi fark etmeyecek. bire üç ya da üçe bir oranı olacak. Şıklarda bir tek var. bir bölü üç. üç Bursa. dört. E, dikten karşıya bir ne gitmiş arkadaşlar? Kenar ortay muhteşem üçlüyü yapıştırırım. Alanla ilgili bilgimi de hemen tazelerim. Bu kenar paralel benzerlikten de kalsın. E, A B'ye paralel çektiğim zaman bu kenar bire bir bölüyorsa burada bire bir bölecek. E, orta taban olacak. altı ise üç. E, buranın alanı kolaydır bulmak. Herhangi bir kenarı ve geniş açılı olduğu için yükseklik dışarıdadır. O kenara indirilen yükseklik çarpı bölü iki eşittir üç olarak bulunur. dört Denizli. Yine kural geliyor. Bak şimdi bunu öğren. Çoğu soruda sana hayat kurtaracak. Şöyle diyelim. Şöyle paralel çizgiler kurtulsun. Bu soru basit tarzda gelecek. Biraz sonra bunun alengirlisi gelecek. Bura tam bölünecek. Bura soruyu da resmen birebir şekillendirdik. Bu ne demektir? Biz ne diyorduk? Kenarlar birebir hep aynı oranda bölünüyorsa bu tabanlara paraleldir hep birbirine. Alanlar oranı şöyledir. V, üç V tek sayılar olarak gider. beş V, yedi V, dokuz V, on bir V, on üç V. Şu ikisinden bulabilirsin. Hani benzerlik oranı bire iki, bir bölü dört, V'ye dört V'dir gibi buradan başlarsın. Alanlar oranından burada da gideriz bak. Çünkü bire bir bölmüş. V, üç V, beş V, yedi V. Mavi renkli boyalı alanlar topla altı V'dir. Turuncuya oranı, turuncuda üç V'den yedi V'yi topla on V. Bu bunu götürür. altı bölü on iki ne sadeleştirdim mi? üç bölü beş cevap olarak gelir. Denizli.
Şimdi gelelim. Bunu biraz daha alengirlisi demiştim. Zor değil. Sadece sana standart halde verilmeyecek. A, B, D, E, K, F. Yani şu, şu, şu bunların paralel olduğu verilmiş. Peki verilenlere göre alan D, E, K, F yani yeşil renkli alan. Şimdi şöyle düşünelim. Ne diyelim? D F'ye X diyelim. A, D F'ye demeyelim pardon. A D'ye X diyelim. D F onun üç katı olur. üç x. D F'yi bir de burada kullanayım. üç x iki ne çarp? altı x eşittir üç tane F C ise F C de buradan iki x gelir. Ya oran sorulacak nasıl olsa. Bir, şöyle düşün. Burayı tam ortadan böl. Paralel çek. Bunu da üç parça olarak böl. Paralel olacak şekilde. Hani üçe bölüp şöyle de çekebilirsin ama paralel çekmek benim işlemimi, işlem kolaylığı sağlıyor bana. Benim amacım az önce öğrendiğim kuralı burada uygulayabilmek. X, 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 iki x'i de x, x diye böldüm. Paralel indirdiğim için burayı da y, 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 y diye böldü. E tamam. O zaman da istediğim alan formülü çıkıyor karşıma. Uygulayayım. O zaman ne diyeceğim? V, üç V, beş V, yedi V, dokuz V, on bir V. Şimdi bütün alan iki yüz on altıymış. Bütün alan topladım mı otuz altı V çıkar. iki yüz on altı ise V eşittir altı. Yeşil alanı soruyor. dokuz, on altı, beş daha yirmi bir V. Bütün alan, istenen alan yirmi bir V. yirmi bir çarpı V'yi de altı buldum. yüz yirmi altı benden istenilen cevap olur. altı Adana. Bak bu güzel. Biraz da uğraştırıcı, düşündürücü. A B C bir üçgen D E B C'ye paralel. Farklı renklere boyalı iki bölgenin alanları eşit olduğuna göre X nedir? Şimdi şöyle düşün. Paralel mi? Yöndeş açılardan alfa, alfa. Buranın alanına A dersen buranın alanı A. Az önce öğrendiğimiz formülü uygulayalım. Benzerlik oranının karesi eşittir alanlar oranı. Küçük üçgenin büyüğe oranından gidelim şimdi. Benzerlik oranı küçük üçgende alfanın karesinde kök iki. Büyük üçgende alfanın karesinde x artı kök iki. Alanlar benzerlik oranının karesi alanlar oranıdır. Küçük üçgenin alanı A. Sakın büyük üçgenin alanı A deme. iki A. Tamam mı? Şimdi bu A bölü iki A bir bölü ikidir. İki tarafında kökünü alalım. Bu bunu götürecek. Ee, kök iki bölü x artı kök iki. bir bölü kök ikiyi de bir bölü kök iki diye götürebiliriz. İçler dışlardan x artı kök iki eşittir iki. X buradan iki eksi kök iki değeri olarak bulunur. Yani yedi Denizli.
B C yedi birim olan A B C üçgensel bölge sağa doğru iki birim ötelenince yeni üçgen elde ediliyor. Buna göre mavi boyalı üçgenin alanının turuncu boyalı üçgenin alanına oranı. Şimdi B C yedi iki birim sağa gidiyor. Yani B B üstüne iki birim olarak gelir. Burada iki olur. Çünkü C de o kadar oynar. Üçgen bir noktası ne kadar oynarsa her yere aynı oynar ötelemede. B C yedi ise buraya beş kalıyor. Zaten bu kendisine taban düz gittiği için paralel olarak gider. Benzerlik var gibi düşün. Biraz da B C yedi idi. Burada yedi zaten. Ee, beşin beşi oranı yedinin yediye oranıdır gibi temel alan mantıkları kurabiliriz. Şöyle temizleyelim orayı arkadaşlar. Heh. beş, yedi, beş. Şimdi alfayı verdim zaten anlayacaksın. Küçük üçgende alfanın karşısında beş, büyük üçgende alfanın karşısında yedi. Alanlar oranı bunun karesidir. yirmi beş bölü kırk dokuz. Küçük üçgenin alanı yirmi beş. Büyük üçgenin alanı kırk dokuz de. Buraya kırk dokuz dersen yanarsın. Büyük üçgenin tamamının alanı kırk dokuz. Buraya yirmi dört kalıyor. Mavinin turuncuya oranı. Mavi yirmi beş, turuncu da yirmi dörttür. yirmi beş bölü yirmi dört aranılan cevap olur. sekiz Edirne. Şöyle yapalım. Yaklaşalım biraz daha. Verilenlere bakacağız şimdi. Diyor ki alanda mor alanın pembe alanı oranı. Turuncu alanı oranı. Şimdi şuraya diyelim. M diyelim. A E'ye M diyeyim. E C nedir? Pardon, çapraz devirecektik. Şöyle düzenleyeyim. A E'ye iki M verirsem E C üç M olur. A B D E'ye paralel. Bu buna paralel. O zaman bu kenarda da şuradaki oranın aynısı geçerli. Öyle değil mi? O zaman buraya da iki N'ye üç N diyebiliyorum. Şimdi bir benzerlik daha yapayım. Yorum yapıyorum. Bak üç M'nin üç K'ya oranı olsun. beş M'nin de beş K'ya oran olmak zorundaki oran korunsun değil mi? Tamam. Şurayı şöyle temizleyelim. Burada beş K. Şimdi bunun buna oranı benzerlik var. Benzerliği şuradan yakalayabilirsin. Şu alfa ise bu da alfa. Benzerlik oranı. beşe, beş K'ya üç K. Sadeleştirin zaten benzerlik oranı beş bölü üç. Bu sefer alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Bu da yirmi beş bölü dokuz verir. dokuz Adana. Ona geldik. Yine belirlenen özellikleri bulacağız. Şimdi dikkat et. <coughs> Paralellik verilmiş. Şuna alfa dersem alfa diyeceğim. X diyelim, Y diyelim. Benzerlik oranı küçük üçgen X aşağıda Y'ye bakıyor. Küçük üçgende alfa X'e bakıyor. Büyük üçgende Y. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı. Bunun alanı dört, bunun alanı otuz altı. dört bölü otuz altı sadeleştir. bir bölü dokuz. Neyin karesi bir bölü dokuzdur? Yani X bölü Y bir bölü üç olacak. Ne olacak o zaman? Y eşittir üç x. Y yerine üç x yazacağız. bir üç oranı kelebekten. Burada K'ya üç K olmaz mı? Bak bire üç varsa bire üç var. bire üç var. Sonuncusunu <laughs> yanlış çizdik biraz. Tamam.
E, zaten E F de bunlara paralel. K'ya üç K ise M'ye üç M var mıdır? Vardır. Şimdi alanları kıyaslayacağız. Tabanı K olanla tabanı üç K olana dikkat. üç K'nın alanı otuz altı ise K'nın alanı on iki. Buranın tamamı on ikidir. E dikkat et, dört M'ye on iki geliyorsa alan olarak bir M'ye dört gelir. üç M'ye de dokuz gelir. Buraya da üç kaldı görülüyor arkadaşlar. Ee, bir hata yapmayalım. dört M on iki ise M'ye üç gelir. üç M dokuz. Bu zaman doğru yaptık şimdi. Hatayı düzeltelim. Mor alan dokuz olarak bulunur. on Ceyhan. Öğretmen bir kağıda A B C üçgeni çiziyor. Seçile, pardon, Sevile bu üçgenin kenarlarını yüzde elli oranında küçülterek, Helin'e ise yüzde yüz oranında büyüterek fotokopi çekmesini söylüyor. Buna göre Helin'in elde ettiği üçgenin alanının Sevil'in elde ettiği üçgenin alanının kaç katı olduğu soruluyor. Buna bir yorum olarak gidelim. Bir kenarı iki olan eşkenar üçgen olsun. Eşkenar olmasa da fark etmeyecek. yüzde elli küçültüyor. Kenarları birebir düştü. Helin ise yüzde yüz arttırıyor. Yani iki katına çıkarıyor. dört, dört, dört. Benzerlik oranından alanlara gidelim. Benzerlik oranı iki. ikinin karesi benzerlik oranının karesi dört. Alanlar oranı dört. Yani buranın alanına x dersem, hatta x demeyeyim, v diyeyim buranın alanına. Buranın alanı dört V olur. Bunda bunu kıyaslayalım şimdi. Benzerlik oranı dört bölü birden dört. Benzerlik oranının karesi on altı. Bu alan bunun on altı katı olacak. Yani on altı V. Şimdi bu üçgen e, Helin'in elde ettiği A bir tamam. Yani bu üçgen e, A üssü B üssü üçgeninin, yani bunun kaç katıdır? V'nin on altı ve V'nin on altı katıdır. on bir Edirne. Biraz dikkat de lazım tabii bu tarz sorularda işlemleri kaçırmamak için. Eşkenar üçgen şeklindeki kartonlar ağırlık merkezi çakışacak şekilde üst üste yerleştiriliyor. Üçgenlerin kenar uzunlukları sırasıyla iki, dört ve beştir. Kırmızı bölgenin alanı K, yeşil bölgenin alanı Y ve mavi bölgenin alanı M olarak üzere K, Y, M arasındaki bağıntı nedir? Şöyle düşünelim. Siyah burada daha iyidir. Bunun bir kenarı iki, bunun dört, bunun beş. Şu üçgenle en büyüğünü kıyaslıyorum. Benzerlik oranının karesi alanlar oranıdır mantığıyla. Küçük üçgen, hani eşkenar üçgen ya altmış, bu ikiye bakıyor. Büyük üçgen de beşe bakıyor. Bunun karesi alanlar oranıdır. dört bölü yirmi beş. Dikkat et. Bunun alanına ben dört A dersem büyük hepsinin alanı yirmi beş A. Unutma. Şöyle düşün. yirmi beş A hepsinin alanı. Yani şunların toplamının on dokuz kaldı diye de düşünebiliriz. Şununla şunu kıyaslayayım. Bir kenarı iki olan altmış ikiye bakıyor, altmış dörde bakıyor. En küçüğüne bunu kıyaslayayım. Benzerlik oranının karesi alanlar oranıdır. Yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Yani küçüğün alanı ne ise dört A idi alanlar oranı. Büyüğün alanı ne olması lazım? on altı olması lazım ki bire dört oranı konuşsun. Büyüğün alanı on altı A.
Böyle temiz halde almak istiyorum şurayı. Şu altmışta silelim. Heh. on altı. E dört A'sı içeride, buraya on iki A kaldı. Tamamı yirmi beş A olacaktı. dört, on iki daha on altı. Buraya da dokuz A kalıyor. Yani kırmızı dört A, yeşil alan on iki A, mavi alan dokuz A. Bu tarz genellikle katsayıların ortak katını al. dört, on iki ve dokuzun ortak katı otuz altıya eşit, eşitlemeyi düşün. Yani nedir? Bunun dokuz katı, bunun üç katı, bunun dört katı birbirine eşittir. dokuz K, üç Y ve mavinin de dört katı arkadaşlar. Şıklardan bunu da deneyerek de bulabiliriz. on iki Denizli diyoruz. Bu testin de canını okuyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.